Bugün sizlere 2023 yılında hala e-ticarete başlamak için önemli bir fırsat olduğunu, hala trenin kaçmadığını, 2023 yılı bitmeden e-ticarete başlayıp artık nasıl döviz kazanmaya başlayabileceğimize dair bilgilendirme videosu olacak. Haydi videoya geçelim. Batı kültürlerinde Halloween gibi, Christmas gibi, Thanksgiving gibi 3 tane dini, kültürel bayramlar var. Batı toplumları bu dönemlerde birbirlerine insanlar iş yerlerindeki dostlarına, arkadaşlarına, ondan sonra ailelerine çeşitli hediyeler alırlar. Bu dönemlerde aileler toplu buluşmalar gerçekleştirir. Onun için bu dönemde insanlar da ciddi böyle bir alışveriş yapma eğilimi başlar. Bu dönemde aynı zamanda büyük şirketler, Amerika'daki, Batı ülkelerindeki büyük şirketler yıllık hedeflerine ulaşabilmek için bu dönemde Cyber Monday gibi, Black Friday gibi, Türkiye'de de son dönemde oldu. İşte Kara Cuma satışları vesaire. Bu dönemde artık daha çok insanlar alışveriş yapma eğilimine girerler. Şirketler de bu dönemlerde böyle bütün marketing stratejileri bu dönemler üzerine kurgular. Bu dönemde marketinge daha çok yatırım yaparlar. Çünkü nedir? Bu son 3 ayda işte biz yıllık satış hedeflerimize ulaşacağız. Ne kadar fazla indirim yapabiliriz, işte ne kadar çok promosyon yapabiliriz vesaire bu dönemde bu şirketlerin gündemine girer. İnsanlarda da ekstra bir alışveriş yapma eğilimi başlar. Ondan dolayı bu son 3 ayda her zaman daha çok satış yapılır. Böyle online satış yapan şirketler her zaman bu son 3 ayı hedeflerler. Oraya iyi hazırlanırlar. Stoklarını, promosyonlarını, marketinglerini, reklamlarını bu son 3 ayın üzerine kurgularlar. Onun için hala e-ticarete girmek için çok ciddi bir zamana sahibiz. Önümüzde başlayabilmek için önemli bir zaman dilimi var. Hem böyle güzel satışın yüksek olduğu bir zamanda başlamak bize e-ticarete başlamak için önemli bir motivasyon kaynağı. Bu sebeple e-ticarete girmek için fırsatımız var. Geç kalmadık. Önemli önümüzde bir zaman var. Sadece neye başlayacağımızı, nasıl başlayacağımızı, nasıl hızlı yol alabileceğimizi iyi kararlaştırmamız gerekiyor. Bu son 3 ayın motivasyonuyla e-ticarete başladığımızda artık 2024 yılının başlarında e-ticaret bizim bir ana gelir kaynağımız haline gelecek. Bu bizim için büyük bir motivasyon kaynağı olacak. Hayatımızda artık ticaret daha çok uzmanlaşmaya çalıştığımız, daha çok ilerlediğimiz, daha çok bir şeyler ürettiğimiz bir noktaya doğru dönüşecek. Yani şimdi iyi konuşuyorum, güzel konuşuyorum, güzel şeyler anlatıyorum, pembe bir senaryo çiziyorum. Ama diyeceksiniz ki ya ben nasıl başlayacağım e-ticarete? Yani ne yapacağım, ne satabilirim, ne yapabilirim? Yani şimdi ben de size şöyle cevap vereceğim. Şimdi öyle bir dönemdeyiz ki artık. Öyle bir noktaya geldik ki e-ticaret her geçen gün büyüyor. Her geçen gün işte son dönem son 6 aydır hayatımızın gündemine giren bir ChatGPT var. Her gün yeni AI'lar ortaya çıkıyor. İşte design üreten AI'lar, işte dijital içerik üreten AI'lar, script yazan AI'lar. Böyle sonu olmayacak noktalara gidiyor işte yapay zeka. Her geçen gün bir fırsat ortaya çıkıyor. Bunlarda hiçbir sıkıntı yok. Sadece buradaki temel kaide yani ben neyi istiyorum, ben neyi yapabilirim, benim yeteneklerim, liyakatim, ilgi alanım neyi karşılıyor, ben Bu ne yapabilirim? Bunun üzerine gitmek gerekiyor. Önce buradaki temel nokta bunu yakalamak gerekiyor. Ben neye sahibim? Bu kanalda sizlere sürekli e-ticaretteki trendleri, en güncel videoları, ondan sonra fırsatları, nelere nasıl başlanır, hangi tool nasıl kullanılır, neyi öğrenmeliyiz, hangi eğitimleri almalıyız, kendimizi nerede geliştirmeliyiz, benim yaptığım hatalar, yaptığım doğrular, sizinle sürekli kendi tecrübelerimi bu kanalda paylaşmaya çalışacağım. Artık konumuza geçebiliriz. Sizlere 13 ayda Amerikalılar nasıl alışveriş yapıyor, en çok neler satılıyor, Batı ülkelerindeki insanların kültürel alışkanlıkları vesaire, bu konular üzerinde konuşmaya başlıyoruz. Son 3 ayda işte Friendsgiving gibi, Thanksgiving gibi işte aile yemekleri oluyor. Onun dışında işte Halloween'de partiler oluyor, toplu buluşmalar oluyor. Ondan sonra Christmas'ta zaten Christmas tatillerin en sonu, orada en uzun bir tatile giriliyor ve orada çok ciddi bir hediyeleşme dönemi başlıyor. Bu dönemde küçük ürün grupları 10-50 dolar bandındaki hediyelik eşyalar çok ciddi satılıyor. Bunlara ne diyebiliriz? Burada envai çeşit aklımıza gelecek hediyelik eşyalar, böyle kişiselleştirilmiş ürünler. Şimdi direkt doğrudan bir arkadaşınıza hediye aldığınız için mesela örnek veriyorum. Onun üzerine işte arkadaşınızın ismini yazıyorsunuz. İşte ne bileyim soyadını yazıyorsunuz ya da onunla aranızda geçen bir şeyi yazıyorsunuz böyle onu mutlu edecek vesaire. Bu dönemde bu tarz ürünler çok satılıyor. Bu ürünlere ne diyebiliriz? Tişörtler, deri materyalli, işte deri malzemeleri, cüzdan gibi, işte makyaj çantası gibi, anahtarlık gibi, deri anahtarlık gibi ürünler. Ondan sonra bu kupalar, üzerine tasarım yapılmış kupalar. Bu dönemde çok ciddi satış rakamlarına ulaşıyor. Yani şimdi diyeceksiniz ki ya bu ürünler zaten sürekli satılan ürünler. Hani gerçekten de Christmas'ta ya da işte son 3 ayda bu ürünler çok satılıyor mu? Evet, gerçekten bu ürünler normal yıl içerisindeki satışlarının 3-4 katına ulaşıyor. Bu dönemde zaten bu tarz şirketler genelde satışlarını, kar ettikleri satışlarını bu dönemde yapıyorlar. Evet, diyeceksiniz ki yani tamam, evet son 3 ayda çok iyi satış yapılıyor. İşte şirketler planlamalarını, stratejilerini bu son 3 aya yapıyor ama yani ben nasıl gireceğim bunların arasına? Bu kadar satıcının arasına 3-5 günlük, 10 günlük bilgimle nasıl gireceğim? Yani arkadaşlar öyle bir Amerika'da tüketim var ki sizin çok basit işte Halloween 2023 diye yaptığınız basit bir tasarım, birkaç eklemeniz, bir bez çantanın üzerine koyup onu listing yaptığınızda bir anda onu satabileceğiniz yüzlerce müşteriye ulaşabilirsiniz yani. Hani buna imkan var. Marketplace'ler, bu pazar yerlere hala o potansiyele açıklar. Hala oralarda yeni satıcılara yer var. Yani oralarda trend bitti vesaire değil. Online satış öyle bir noktaya doğru gidiyor ki her geçen gün.
Bir o kadar da her gün yeni satıcıya ihtiyaç duyuyor. Ve trendler o kadar hızlı değişiyor ki her gün yeni dizaynlara, yeni tasarımlara ihtiyaç duyuyor. Onun için bir yerden hızlıca başlamak gerekiyor. Yani bir Canva indirip mesela hemen bir tote bag'in üzerinde ya da işte bir tişörtün üzerinde, yastığın üzerinde, bir derinin üzerinde kendi yaptığınız bir dijital tasarımı deneyebilirsiniz. Bunun için hiç geç kalmadınız. Önce bunu denedikten sonra ondan sonra önce bir listing nasıl oluşturulur, bir listing nasıl yapılır, bununla ilgili çalışabilirsiniz. Bunlar inanın çok zor şeyler değil. Bu trendi kaçırmadınız. Hala vaktiniz var. Sadece ne yapacağınızı çok iyi bilmeniz gerekiyor. Onu çok iyi idrak etmeniz gerekiyor. Üzerinde çalışmanız gerekiyor. 2023 yılının bu son 3 ayında mutlaka ve mutlaka başlamalısın. Başlamak bazen başarmanın yarısıdır. Zaten çoğu insan bir şeyde başarılı olamama konusundaki en büyük sebebi o işe başlayamamış olmasıdır. Bir başla, bir başladığında zaten yolun yarısını gitmiş olacaksın. Bu atla deve değil, çok zor şeyler değil online bir şeyler satmak. Onun için sadece başlamak, kendine inanman gerekiyor. Bu yıl 2023 yılında dünya tarihinde, insanlık <laughs> tarihinde en çok online satışın yapılacağı dönem bekleniyor bu son 3 ayda. Covid'deki rakamların bile üstünde bir döneme giriliyor şu anda. Yani hala potansiyel var. Hala ya çok satıcı var, ben nasıl satacağım diye bir derdimiz yok. Hala daha çok müşteri geliyor. Her geçen gün satışlar daha çok artıyor. Bu kadar ekonomik probleme, dünyada Covid sonrası resesyona, yavaşlamaya rağmen e-ticaretin potansiyeli her geçen gün artıyor. Onun için başlamalısın. Kendine inanman gerekiyor. Vazgeçmemen gerekiyor. Ya ben yapamam, nasıl olacak dememen gerekiyor. Bugün o kadar çok fırsat var ki. Başla. Bak Amazon çok zor. Evet, Amazon'a başlayamayabilirsin. Ama Etsy ile başla. Etsy sosyal medya, Instagram gibi, Twitter gibi çok basit bir platform. O kadar komplike bir şey değil. Herkesin çok rahat listing yapabileceği, bir şeyler satabileceği bir platform. Printify gibi, Printful gibi ürünlerin üzerine tasarım yapan şirketleri bir araya getiren büyük firmalar var. Bunlar için çok büyük sermayeler de gerekmiyor. 500 dolar gibi, 1000 dolar gibi küçük sermayelerle başlayabilirsin. Küçük sermayelerle ya da hiç sermayesiz bugün başlayabileceğiniz o kadar çok platform var ki. Sadece başlamanız gerekiyor. Buradaki aslında online ticaretteki en büyük şey sermaye değil. Online ticaretteki en büyük sermaye aslında kendine yaptığın yatırım, programları kullanmayı bilmek, nasıl marketing yapacağını bilmek, dijitali çok iyi bilmek her şeyden önce. Yani online ticaret nedir? Sizin görsel bir şey görerek, yani dijitalle sattığınız bir şey. Bir ürünü nasıl ortaya çıkartırım, onu nasıl iyi pazarlarım, bunu çok iyi bilmeniz gerekiyor. Onun için kendinizi Canva gibi, Photoshop gibi programlarda geliştirmeniz gerekiyor. Buradaki en büyük sermaye online ticarette her zaman senin teknik becerindir.
En büyük sermaye cebindeki paran değildir. Bazen 100 bin doların vardır belki. Sen onu hiçbir zaman şekilde kâra dönüştüremeyebilirsin. Çünkü sen e-ticareti bilmiyorsun. E-ticaret bambaşka bir dünya. Normal dışarıdaki satış gibi bir şey değil. Onun için hiç geç değil. Bir şeylere başlamak için sadece başlamak gerekiyor. Kendine inanmak gerekiyor. O kadar çok fırsat var ki işte bu kanalda bunları konuşacağız. Her gün yeni fırsatları ele alacağız. Size burada Amerika'daki e-ticaret trendlerinden bahsedeceğim. Ondan sonra teknik bilgiler vereceğiz, ipuçları vereceğiz. Bu kanalda bunları konuşacağız. Bunları gündeme getireceğiz. Sizlere elimden geldiği kadarıyla 6 yıllık Amerika tecrübemle, e-ticaret tecrübemle bilgi vermeye çalışacağım. Kendi işimi hangi noktalara getirdim, ben ne ticareti yapıyorum, ben hangi platformlardayım, ne hizmetler veriyorum, ne yapıyorum, bu konularda sizlere bilgiler vereceğim. Sürekli sizle etkileşimde olacağız. Sizin sorularınızı cevaplamaya çalışacağım. İlgi duyduğunuz e-ticaret konuları varsa onları da yazabilirsiniz. Sorularınız varsa aşağı yazabilirsiniz. Ben de size başlayın dediğim gibi böyle video çekmeye başladım. Hatalarım var, <laughs> yanlışlarım var. İlk defa kamera karşısına geçiyorum. Bildiğim bir şey değil. Sizlerle bilgi birikimimi paylaşmak için, sizlerle 6 yıllık Amerika tecrübelerimi, buradaki iş hayatındaki e-ticaretteki tecrübelerimi paylaşmak için bir hevesim, bir enerjim vardı, bir motivasyonum vardı. Onun için böyle kamera karşısına geçtim. Bundan sonra size bu kanalda böyle içerikler üretip sizlerle güzel videolar, güzel kontentler, faydalı, sizi böyle kar etmeye, para kazanmaya, şeyler üretmeye götüren videolar çekmeye amaçlıyorum. Siz de destek olursanız, benim yanımda olursanız, beni takip ederseniz, bu kanalın yeni videolarını izlerseniz çok mutlu olurum, çok memnun olurum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiler.